Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir hafta ve bu hafta bakalım sizleri neler bekliyor. Siz sevgili yengeçler diyoruz. 16 Eylül 22 Eylül arasında hafta arası yengeçlerimiz nelerle karşılaşacak ama yengeçler için güzel bir haberimiz var. 18 Eylül, evet, Türkiye saatiyle 05.44 civarında bir ay tutulması gerçekleşecek. Yengeçlerimizin 9. ev dediğimiz ruhani, ruhsal yolculukların, spiritüel konuların kendisini geliştirme, yabancı ülkelerle iletişimler, eğitimle ilgili uzaklara gitme eğilimi, bütün bunları kapsayan evlerinde bir ay tutulması var. Şimdi tutulmalar bize nasıl yansır? Tutulmalar genelde bizim hayatımızla ilgili yapmak istediğimiz değişimleri yapamıyorsak eğer ya da hayatımızın rutin bölümünde kalmış ve oradan bir adım ilerleyemiyorsak veya çok fazla rutin bir hayatımız varsa ve evrenin bize bir değişim sunması gerekiyorsa tutulmalar sayesinde oluyor. Bazen tabii ki çok istediğimiz bir sonuç da olmuyor bu. Tutulmaların her getirisi bazen biraz da zorlu olarak bizden götürüyor. O yüzden yengeçe baktığımız zaman sevgili yengeçler oldukça sizin kariyer gezegeniniz, çünkü Mars birinci evinizde. Bu sizin için güzel bir şey çünkü her anlamda bir de aşk gezegeniniz olan, sosyal gezegeniniz olan Mars yine sizin birinci evinizde. Yani siz Mars'ın etkisinde olduğunuz için coşkulusunuz, eğlencelisiniz, ne istediğini yapıyorsunuz, kariyerinizle ilgili güzel, kendinizle ilgili yüksek gelişim içindesiniz, enerjinizi iyi kullanıyorsunuz. Fakat bu dolunayla birlikte gösterdiğiniz o Mars çabasının sonuç alacağını ve istediğiniz yerde, istediğiniz alanda kendinizi çok daha iyi gösterebileceğinizi gösteriyor. Eğer uzun süredir yurt dışı ile ilgili bir planlarınız varsa hadi bakalım sevgili yengeçler, evren size bu şartları sunacak. Veya yarım kalan bir eğitiminizle ilgili bir konu varsa ondaki pürüzleri de yok edecek. O da sizin için güzel. Bu arada Boğa'daki Uranüs sizin 11. evinizde, o sürprizleri çok daha güzel, ay tutulmasına güzel bir şekilde eşlik ederek getirecek. Bu arada tabii ki sizin yapmak istediğiniz, yapamadığınız bir sürü şey, olay var. Bu da Jüpiter'in 12. evinizde, ruhani evinizde muhteşem bir şekilde size eşlik edecek. Sadece Jüpiter'le balıktaki ay tutulması biraz çelişki yaratıyor. Hani doğru karar alabilmeniz ya da içinizdeki o hani aklımdan kalbimden bu geçiyor, bunu yapmam gerekiyor derken bu olaylar bazen de böyle sert bir tabloyla da ortaya çıkabilir. Ne istediğinizi bilemeyebilirsiniz. Neptün çünkü Neptünyen bir tutulma olacak. Hani karar verip gideyim mi, şunu yapayım mı, bu olayda level atlasam bana ne getirir? Böyle soru işaretlerinin içinde de gömülebilirsiniz. Fakat bu arada üçüncü iletişim evinizde aynı zamanda Neptün ve aynı zamanda Satürn ve Merkür ve Güneş var. Bu da size tam Neptün ve Satürn'e zıt açı teşkil ediyor. Dediğim gibi bazı kararlarınızı alırken o yeni değişen şartlara karşı nasıl bir tavır alacağınız konusunda biraz kendi içinizde çelişkiler yaşayabilirsiniz ama akışta kalın, size sunulan olayları yenilikliğe biraz daha açık olun. Çünkü yengeçler genelde alışkanlıklarından var olduğu şartlarda kolay bir şekilde vazgeçen yapıları yoktur. Biraz akışta kalacaksınız çünkü balık tutulması, ay tutulması size çok güzel fırsatlar verecek diyoruz. Sevgili yengeçlerimize de güzel bir tutulma diliyoruz. İyi ki varsınız.